İDEF 2025 tamamlandı. Türkiye ve dünyanın savunma sanayisindeki en yeni teknolojilerinin sergilendiği fuarda 54 ülkeden 1400 firma İstanbul Fuar Merkezi'nde buluştu. Dünyanın dört bir yanından gelen sektör temsilcileri rekor katılımlı fuarda bir araya geldi. Toplamda 1491 katılımcı firma, 103 ülke temsiliyeti ve 231 resmi heyet ziyaretiyle İDEF 2025 uluslararası düzeyde yoğun ilgi gördü. Fuar boyunca 120 binden fazla ziyaretçi, Türkiye ve dünyanın savunma sanayindeki son teknoloji ürünlerini inceleme imkanı buldu. Fuarda 26 yeni savunma sanayi ürünü ilk kez tanıtılırken 1100'den fazla ürün de ilk kez sergilenerek katılımcıların beğenisine sunuldu. Etkinlikte gerçekleştirilen 270 imza töreni ile birçok anlaşma hayata geçirildi. Toplam sözleşme hacmi 9 milyar dolara ulaştı. Bu sözleşmelerin %65'i ihracat odaklıydı. 6 gün süren fuar Türkiye'nin savunma sanayisinde ulaştığı noktayı bir kez daha gözler önüne serdi. Önümüzdeki yıllarda savunma alanında daha güçlü projelere tanıklık edeceğimizin de işaretini verdi.